Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Amazon Prime Gaming Mayıs oyunları belli oldu. Ben de size bu oyunları kısaca tanıtmak ve hangi tarihlerde ulaşabileceğinizi göstermek istedim. İyi oyunlar da var, herkesin beğenmeyeceği oyunlar da var. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler. Tomb Raider'ın reboot edilen hikayesinin ilk oyunu Game Pass kütüphanesine Definitive Edition olarak geri dönüyor. Bu versiyonda indirilebilir bütün içeriklere de ulaşabiliyoruz. Lara Croft'un Tomb Raider olma yolunda geçirdiği dönüşüme tanıklık ediyoruz. Babasının ölümünün ardından onun son araştırmasını takip eden Lara ve ekibi Ejderha Üçgeni adlı bölgeye gidip araştırma yapmak istiyorlar. Fırtınada gemileri kaza yapan ekip Yamatai adasında mahsur kalıp Matias adlı kötü karakter tarafından ekibinden birini kurban edip Güneş Kraliçesini tekrar hayata döndürmek istemektedir. Lara Croft'un genç bir kadından sert bir hayatta kalana dönüştüğü yoğun başlangıç hikayesini deneyimleyebiliyoruz. Oyun GOG kodu olarak veriliyor ve şu anda ulaşılabilir durumda. Star Wars The Clone Wars animasyon serisinin ilk iki sezonuna ve Star Wars Episode 2 Attack of Clones filmine dayanmaktadır. Yine Lego oyunlarındaki absürt anlatım tarzıyla klon savaşlarını farklı bir gözle deneyimleyebiliyoruz. Jedi şövalyeleri, klon askerleri ve droidler dahil olmak üzere çeşitli Lego Star Wars karakterlerini kontrol etme imkanımız var. Anakin Skywalker, Obi-Wan Kenobi, Ahsoka Tano ve Yoda gibi ikonik Star Wars karakterlerini kontrol ederek de klon savaşlarının en önemli cephelerinde savaşabiliyoruz. Oyun GOG kodu olarak veriliyor ve şu an ulaşılabilir durumda. Dünyanın en büyük şehirlerinde meydana gelen gizemli yangınlarla oyuna başlıyoruz. Oyun dedektif Agatha'nın New York City'deki bu yıkıcı alevlerin sadece başlangıç olduğunu keşfettiği bir hikayeyi anlatıyor. Dedikodular arasında efsanevi Phoenix'in görüldüğü ve dünya genelinde kaosun yaşandığı bir dönemde ünlü sihirbaz Harry Houdini baş şüpheli olarak ortaya çıkıyor. Oyun gizli nesneleri bulma ve zaman zaman çeşitli mini oyunlar, puzzle'ları tamamlama görevi verilen bir saklı nesne bulmaca macera türünde. Oyunu 9 Mayıs'ta Amazon Games App üzerinden ekleyebilirsiniz. Amazon Prime Gaming Fallout oyunları vermeye devam ediyor. İzometrik ilk oyundan sonra seride grafik olarak yeni bir döneme geçilen ilk oyun Fallout 3 Game of the Year Edition olarak 5 eklenti paketinde beraberinde getiriyor. Vault 101'den kurtulan ve babasını aramak için Capital Wasteland'e giden bir kişinin rolünü üstleniyoruz. Hikaye hayatta kalan gruplarla tanışmamızı, şehirleri ziyaret etmemizi, diğer mahzenleri keşfetmemizi ve nihayetinde bölgenin kaderine karar vermemizi içeriyor. Fallout 3 Game of the Year Edition 100 saatten fazla oynanış sunan bir deneyim de sunuyor dostlar. Oyuna 9 Mayıs'ta GOG kodu olarak ulaşabiliyorsunuz. Ekim 1944'te Norveç'in Sandi kasabasında beliren gizemli bir karanlık ay kasaba halkını tedirgin ediyor. İkinci Dünya Savaşı sürerken Nazi Almanyası'nın gizli bir birliği olan Occult SS savaşın gidişatını değiştirmek için kadim bir laneti serbest bırakmak üzere Sandi kasabasına geliyor. Kolları ve bacakları felçli olan okült bilimi profesörü Alexei Krakowitz ve sadık yardımcısı Akiro Kagasawa bu Gizemi açığa çıkarmaları ve dünyayı Nazilerin elinden kurtarmaları için gizli bir görevle Norveç'e gönderiliyorlar. Oyunda absürt kara mizah, eksantrik karakterler, şeytani buluşlar, bulmacalar, okültizm, konuşan ölüler, cadılar, kurtçuklar, Naziler ve gizemli bir grup yer alıyor. Oyunu 9 Mayıs'ta Amazon Games App üzerinden ekleyebilirsiniz. Elektrik mühendisi olarak birçok farklı elektrik sorununu çözmeye çalıştığınız bir simülasyon oyunu. Farklı bölümleri oynarken evlerdeki veya diğer yapıların elektrik sistemlerindeki sorunları bulup çözmek gibi işler yapıyoruz. Prizleri takın, yıpranmış ekipmanları onarın, kırık cihazları monte edin, ampulleri değiştirin ve müşterinizin evlerine kablo döşeyin. Özellikle kendi atölyemizdeki özel işler, mesela gamepad tamiri gibi işler beni çok eğlendirmişti. Tabii ki bu oyunda öğrendikleriniz sizi bir <laughs> elektrikçi yapmıyor ve çarpılmak diye de çok acı bir gerçek de var dostlar. Oyunu 9 Mayıs'ta Epic Games kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz. Bulmacaları ve bilmeceleri çözerek yol boyunca gizemli nesneleri bularak Mia adlı bir kızın kilitli bir okuldan kaçmasına yardım ediyoruz. İsmi 100 ama nedense 140 seviyeden oluşan oyun okulda geçtiği için seviyelerde karşılaştığınız bulmacalarda matematik, coğrafya, tarih, müzik gibi bilgilerinizi sınamanın yanında klasik bulmaca ve puzzle tarzında da olabiliyor bu bulmacalar. Steam'de de ücretsiz ulaşılabilen bir oyun olduğundan bu ayın bence en gereksiz hediyesi diyebilirim. Oyuna 16 Mayıs'ta Legacy Games kodu olarak da ulaşabiliyorsunuz ya da Steam'den direkt ücretsiz olduğu için ekleyebilirsiniz. Normalde bir Skyrim modu olarak başlayan proje, geliştiricisinin bir oyun olarak potansiyeli olabileceğini görmesinden sonra yayınlandığından itibaren büyük ilgi gördü. Oyunda 2000 yıl öncesine yolculuk ederek lanetli bir Roma şehrinin son günlerini yeniden yaşama fırsatı buluyoruz. Bu şehirde bir kişi bile günah işlerse tüm halk ölüyor. Yapmamız gereken ölümcül zaman döngüsünü kullanarak yerli halkı sorgulayarak, etrafı keşfederek ve bulmacaları çözerek şehrin kalbindeki gizemi açığa çıkarmak. Bir zaman döngüsü mekaniğine sahibiz. Her başarısız olduğumuzda döngünün başlangıcına geri dönüyoruz. Bu sayede hatalarımızdan ders alarak farklı yollar deneyebiliyoruz. Oyunu 16 Mayıs'ta Amazon Games App üzerinden ekleyebilirsiniz. Huzurlu yaz tatilimiz annemizi kaçıran ve teyzemizi kovalayan karanlık Azrailler tarafından kesintiye uğruyor. Artık nasıl bir şeyse bu bilmiyorum. Bu karanlık ruhlar ne istiyor? Sıradaki acaba biz mi olacağız? Point and click, saklı nesne ve bulmaca türünde bir oyun. Bu yolculukta sırları ortaya çıkarmak için bulmacaları çözmeniz, gizemli nesneleri bulmanız ve malikanedeki ruhlarla etkileşime girmeniz gerekecek. Oyunu 23 Mayıs'ta Amazon Games App üzerinden ekleyebiliyorsunuz. Evet dostlar, bu ayın oyunları da bu şekildeydi. İyisi var, kötüsü var, beğeneni var, beğenmeyeni var. Herkesi memnun etmek tabii ki çok zor. Mayıs ayı oyunları hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.